Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Merhabalar arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün karşınızda Headshot or Hackshot'ın on ikinci bölümüyle e, sizlerle birlikteyim. E, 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 giriş yapamadım. Neyse, çok da önemli değil. Nasıl olsa zaten <laughs> çok girişiyle ünlü bir insan değilim. E, edit vesaireyle de uğraşmayacağım. Burayı da kesmiyorum. Dümdüz koyuyorum. Normal sohbet muhabbet havası olsun. Çünkü zaten biliyorsunuz e, Headshot or Hackshot videolarını editlemiyorum. Size daha hızlı gelebilsin, seri daha hızlı ilerleyebilsin. Siz yeni videoları hızlı bir şekilde izleyebilin diye. Çok uzatmıyorum, başlatıyorum hemen. Bakalım bugün birilerinin kurtarıcı meleği mi olacağız? Yoksa ban çekicini kafalarına mı vuracağız? Evet, oyunu görüyoruz. Herhangi bir problem yok. Delilleri inceleyelim hocam. Hemen hızlıdan, seriden. Evet, Mirage'e gidiyoruz. Rekabetçi maçında görünüyoruz. Lütfen normal bir şey çıksın da izleyelim. Oyun bilgimizi kullanıp karar vermeye çalışalım. Lütfen. Rica ediyorum. Ee, Overwatch'un ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar varsa bir numaralı Headshot or Hackshot videomuzu izleyerek bilgi edinebilirler detaylı bir şekilde. Ee, ya ben bakmakla uğraşmayayım, bana kısaca anlat derseniz sizin raporladığınız kişiler var ya, rekabetçi oyunlarda veya yoldaş oyunlarında raporladığınız kişilerin hile olup olmadığına karar veriyoruz. Bizim kararlarımıza göre kişiler V A C ban yiyor veya yemiyorlar. Olay basitçe bu. Evet, şüphelimiz. dört, beşinci rounddayız. Şüphelimiz altı bir iki oynuyor. Gayet normal bir hareketle gitti. Okey. Biz atmadık bu smoke dedi. Burada biri olabilir dedi. Pen, şu an orada biri olduğunu biliyordu ama çok fena vurdu. Tam bunu duydu. Bu fake pick olabilir. Ciddi pick olabilir. Ne oluyor lan? Şimdi bakalım. Bir saniye. Buradaki değerlendirme. Rampada biri olduğunu biliyordu. Nautilus iki kişi vurdu rampada. Ama o çıkıp da vuruş çok fenaydı. Çok güzel bir oyunculukla vurmuş olabilir. Büyük şansa denk gelmiş vurmuş olabilir. Hile yüzünden vurmuş olabilir. Palace'a attığı granite'de hiçbir sorun yok. Karşı taraf smoke attı. Yakına girmeye çalışan biri olduğunu düşünmüş olabilir. Devam edip izleyip inceleyelim. Şu an duvara sıkıp şarjörüm bitti, pikle fake'ini veriyor olabilir. Sanki gidiyormuş gibi bak fake veriyor rakibe.
Şimdi e, onun orada olduğunu biliyor. Palas'tan atlarken duydu. Buna göre oynayacağız. Hani orada olduğunu kesin biliyor. Wallhack bu diyemeyiz şu an. Ki ooo yavrum benim, bu nasıl bir vuruştur. Ya Rabbim. iki Deagle, iki one tap, iki muhteşem pikle atılmış vuruş. Okey. Yine aynı movement yapıyor. Palace kesiyor. Çok kapalı kesiyor. Bu bir soru işareti uyandırır bende. Bu kadar kapalıdan kesenler ya çok flick atabilecek uzmanlıklı oyunculardır ya da hilelerdir. Çünkü normal bir oyuncu bu kadar kapalıya koymaz cross'unu arkadaşlar. Bakın. Şöyle bakın, duvar şurada. Fareme bakın siz sadece. Adamın cross'u burada. Bu kadar hızlı reaksiyon veremezsiniz arkadaşlar. Bu adam ya rakibi gördüğü an flick atacak, ya rakibin shift'te piklemesini bekliyor ya da hile prefire falan deneyecek. Biraz daha açığa götürdü eğimini. Bu kadar bu uzun süre bakman normal değil. Belki diyeceğim e, Palace, Under Palace'a yakın olan arkadaşı duyuyor ve Palace infosunu veriyor olabilir. Çünkü shift'e basmıyor oradaki elemanımız. Ne onun adı? Nautilus mu o? Hurricane mi? Aynen Hurricane. Şu an Palace'ta Hurricane var. Shift'e basmıyor. Yani bu Under Palace'ın yanında duran, bakın şu. Gerçi siz görmüyorsunuz da. Şu an Under Palace'ın yanında bir C T duruyor. Ee, o bunu duyuyor olabilir. Info veriyor olabilir. Yani her şeyi göz... Aha ateş de etti. Her şeyi göz önüne alın arkadaşlar. Takım oyunu olduğu için bu. Takım arkadaşları info vermiş olabilir. Tahmin etmiş, şansa denk gelmiş. Güzel oyunuyla sezmiş, oyunu okumuş, hile. Her şeyi göz önünde bulundurun. Tek düşündüğünüz şey hile olmasın. Bak adam gidiyordu. Piki kaldırdı. Adam döndü, geri geldiği an tekrar açtı skopunu, pik koydu. Bu bir soru işareti uyandırır bende. Yavrum o ne öyle be? Ona da bir one tap atsana Deagle'la. Üf. Çok yalan atıyor. Hani Deagle'la imkansız gibi bir şey bu tarz vuruşlar. Hani ben de çok globalle oynadım ve böyle vurmuyorlar arkadaşlar. Yani adam global face on devil ey bilmem ne falan filan değil. Bakın oyunu bilmeyen biri de değil. Eğilerek kafasını saklayarak geçti oradan. Rampadan biri kesiyorsa göstermeyeyim amacıyla. Rampadan biri kesiyor mu kesmiyor mu bilemezsin. Şahsen ben oradan öyle geçmem. Ama oradan öyle geçmesinin amacı bu. Kafamı görmesinler. Piklediğimi görmesinler.
Bu adam keleş iki çift keleş gibi bir eloda bence hile açıyor. Karşısındaki adamın zıpladığını gördü ve kendi önüne bıraktı bombayı. Bu bir wallhack şüphesi uyandırır bende. Prefire attı. Bakın. Adamın çıktığı yere bakın, öldüğü yere bakın. Adam çıkarken vuruldu. Normalde bir rakip çıkarken vurulmaz. Çıkar, çıktıktan sonra vurulur. Hani siz diyorsunuz ya, ulan çıkmadan öldüm. Bu tam olarak o. Adam Hurricane çıkamadan öldü. Prefire'ı yedi kafasına. Nautilus da çıkamadan öldü. Tamam hocam, ben sana wallhack ve aimhack şüphesi uyandı şu an bende. Ee, gayet sen şu an hile olduğunu düşünüyorum ben bu adamın. Ki silah da almadı bu sefer. Sadece Deagle'la gidiyor. Hani infon var ama her vuruşa info diyemem hocam. Her vuruş şans, her vuruş info olamaz. Şu an rakibi humiliate etmeye çalışıyor. Hani morallerini bozayım, dikkatlerini dağıtayım, mutsuz olsunlar. Çünkü Zeus falan da istiyor. Karşı taraf da sıkıp duruyor buraya. Karşıda da sanki bir wallhack var gibi. Beta belli etti geldiklerini artık zaten. Tamam, yukarıdan geldiğini duydu. Yukarıdan geldiğini biliyorsun. Hurricane orada şarjör değiştirdi ve koştu. İkisini de biz de duyduk. Adam da duydu. Ama bakınız, nokta olarak bilemezsin nerede durduğu yeri. Shoulder peek attın. Rattle'a, tamam. Rattle'a baitledi kendini. Burada da takım arkadaşını baitledi yine. Demin kendini baitleyip T'lerin kendine bakmasını sağladı. Ateş etmedi. Ki arkadan gelen Rattle ikisini de rahat rahat vurabilsin diye. Sonrasında da adamı görüyor olduğunu düşündüğüm için çok kapalı bir şekilde devam etti hareketine, movement'ına. Ve Snake ile Beta karşılaştılar. Beta vurdu. Ben şu an bu adamda hem wallhack hem aimhack olduğunu düşünüyorum. Çünkü şans olur, güzel vuruş olur, oyun okuma olur, bir olur, iki olur, üç olur. Her pozisyonda olmaz. Bak, başka hiçbir yere bakmadın. Headshot attın. Yine, yine bakın. Site'a bir kere bile bakmadı. Öyle yalandan kafasını çevirdi sadece. E, bir kişi kamyonda vurdun. Belki bir kişi de şey de var. Nedir o? Yerin adını unuttum.
Yarım duvar işte ya. Anladınız siz o side'ın arkasındaki yer. Oraya kafanı bile çevirmedin. Sadece yalancıktan kafanı böyle bir sola döndürdün. Direktmen adama eğimliydin ve yine one tap attın. One tap'i daha isabetli, daha iyi vuruyor diye U S P çektin eline tabii ki. Bombayla B'ye girdin. Bak. Siz bombayla B'ye girseniz ne düşünürsünüz? C T'ler dönecek. Kitchen dolu olabilir. İşte short gelebilir. C T'lerin üçü de evden geliyor. Tabii bu info olabilir. Ta T'de biri duruyor şu an. Diğer beta T'de duruyor. Belki de gördü. Bilmiyorum. Dikkat etmedim oraya. Belki çok soru işaretine düşersek tekrarını açar bakarız. Ama inanmıyorum abi. Buraya bıçakla piklemezsin. Bu ne rahatlık. Bu ne rahatlık. Sen bir side'a girmişsin. Bir side'dan B'den A'ya dönüyorsun. Jungle'a bıçakla giriyorsun. Şimdi hani bütün rakiplerin yerlerini biliyor olman çok daha büyük yük. İhtimal ki C T'ler olaya uyandı. Bak C T'ler de do-, rotasyon gösteriyorlar. Hurricane yakaladı bunu burada. Orada çok iyi bir noktadan bakıyordu şüpheli. O, o noktayı herkes bilmez bu arada arkadaşlar. Oradan vurabilirsiniz adamı. Silahınız full damage ile hasar verir. Ve rakip yüzde doksan beş ihtimalle sizi orada göremez. Ama işte başka yerlerden pik atarlarsa çok rahat bir şekilde görürler sizi orada. Bir de tahmin edilebilecek bir yer Ninja. Hani bomba falan da gelebilir. Bak. Şimdi. Panda, Palas'a bakmadın, sağına bakmadın. Belki shift'le merdivenden çıktı. Koşa koşa pikledin. Koşa koşa g-, böyle mi çıkarsınız siz Palas'tan dışarıya? Elinizde grenade'le. Hiç görmemiş olmasına rağmen iki bombasını da oraya attı. Eğime bakar mısınız? Eğim, adamın eğim tuttuğu yer hiç insanın kafası olabilecek bir yerden bir buçuk insan yüksekliğindeki yere bakıyor. Bu adam o Deagle headshot'ları atamaz abi. Piklerken bir buçuk insan yüksekliğine bakan bir adam. Yani eğimini headshot'a koymayan bir adamsın sen. O zaman her pikinde o headshot'ları pıtır pıtır atamazsın hocam. Onu bir geçeceksin. Bak. Pik koyduğu yere bak. Neden? Benim tahminimce wallhack olduğu için adamı biliyor. C T'ye aşağıya koymak yerine uzay boşluğuna kaldırıyor eğimini.
Bu kendi vurmuş olabilir. İmkansız değil. Bak görüyor, vurmuyor. Humiliate ediyor şu an rakibi. Dalga geçiyor yani rakiple. Bu da şey, hani hem enayi vuramadınız ki vuramadınız ki hareketi, hem de ateş ettiler yerlerini biliyorum artık. Bomba düşmüş bu arada Connector'da. T'ler bombayı düşürmüşler. Şu an ben bu adamın çift keleş olduğunu düşünüyorum. Oyunu bilmiyor değil çünkü. Ee, shoulder peeklerle vesairelerle hareket etmesini biliyor. Ama aim koyma hakkında zerre bir fikri yok. Hileden dolayı, hileyi gizlemeye çalışmaktan dolayı saçma sapan yerlere aim koyuyor. Hurricane'e ses verdi. Hurricane zaten biliyor burada biri olduğunu. Daha demin birini vurdu. Şu an Hurricane'i görmeye çalışıyor yani. Aşağıda biliyorsun sen o adamı. Senin adamını aşağıda vurdu. Tahmin edebilirsin çıkmış olacağını ama imkan yok. yüzde yüz emin peek atamazsın. Pelikan'a verdi Zeus'unu. Pelikan Hurricane'i Zeus'ladı. Bakın mesela şu attığı smoke'tan da adamın rankının çok düşük olmadığını anlayabilirsiniz. O ince bir smoke. Herkes atamaz onu. Tabi at arabası gibi koşarak gelirsen o adam seni duyar ve tahta panelden vurulursun. Gayet normal. üç K parası var. üç buçuk K parası var. Silah almadı. Zırh, Zeus ve bomba aldı sadece. Mesela bu attığı flash'ta. Yani bir silver'dan görmezsiniz arkadaşlar bu flash'ı. Aha attığı, bakar mısınız peek attığı yere? Jungle'a bakmıyor. Stairs'a bakmıyor. Geçen round hiç adam görmemişken Stairs'a hem grenade hem molotov atan adam bu sefer Palace tahtasının önüne peekliyor. Nautilus'un yerini biliyor. Nautilus ateş etti zaten. Tamam, bunu biliyor. Nautilus ateş ede de koşuyor. Vurdu ama helal Nautilus'a. Yalancı bir peek. Bir kere gözünün ucuyla baktı. Arkadaşlar bu ben hile değilim. Overwatch'cu müfettiş bey ben hile değilim bakışı. Ulan demin ticket'ın tepesine koymuştun aim'ini. Şimdi şöyle yalancıktan bir kere bakıverdin sadece. Niye bu sefer ticket'ın üstüne koymadın aim'ini? Geçen round daha görmemişken hem molotofunu hem grenade'ini stairs'a atmıştın. Niye bu sefer öyle bir şey yapmadın? Direkt önüne koydum peki çünkü adam rushlamıştı. Geçen sefer orada kimse yoktu. Bunların hepsi birleşerek verilen kararlar arkadaşlar. Bir hareket olsa şans olabilir. Bir pozisyon, iki pozisyon olsa.
Mesela atladığını bilmiyordun. Ama duvardan koydun aim'ini. Şüpheli. Bu benim için bir kanıttır arkadaşlar. Adamın atladığını görmemişti. Ama yine de duvardan koydu aim'ini aşağıya doğru. Ve vuruldu bir de, öldüremedi de. Hile bu şey. Hilem var. <clears throat> Ama bakın on altı sıfır kazanmıyorum. Bakın ben de kaybedebiliyorum. Hani iyi oyuncuyu vuruyorum ama ne yapayım artık, elimden bu kadar geliyor. Hani takım arkadaşlarının, takım arkadaşları da şu an şey diyor. Eğer hile olduklarını bilmiyorlarsa nice try, nice try my friend, nice try bro. Ya bu da diyor ah be doksan altı vurdum nasıl ölmez falan filan yaptı falan böyle. Yakında Maple'ın durduğunu biliyor. Maple zıpladı. Ama bu duvardan kafasına peek koyabileceğin anlamına gelmez. Ben sana aim'i de wallhack'i de verdim, geçmiş olsun. <laughs> Ya yürü git Allah aşkına, yürü git. Bir el jungle'a peek koymadın sen. Jungle'a bir kere peek koymadın. Ve oradan biri bakıyorken one tap atarak çıktın. Prefire'la çıktın. Bir el firebox'a peek koymadın. Bak şimdi stairs geliyor diye nasıl dönecek? Vur vur kutudan, onu da vur hadi. Vur kutudan. Vur kutudan. Biliyorsun zaten artık orada olduğunu. Gülüyor şu an bak. Bakın demin stairs yaklaştığında hemen döndü stairs'a. E şu an niye dönmüyor? Biri olduğunu tahmin ederek oynuyorsa şu an niye umrunda değil stairs'ta bir C T'nin olması? Ben size söyleyeyim. Çünkü stairs'taki C T'nin geri dönüp connector'a gittiğini biliyor. Adı gibi bildiği için de çok rahat umurunda bile değil stairs. Bak vurdu. Stairs'a hemen. Stairs yaklaştı çünkü. Artık bakması lazım. Artık aim'ini oraya çevirmeli çünkü stairs her an peekleyebilecek bir konuma yaklaştı. Artık aim'ini oraya koymalı çünkü stairs peek atıp bunu vurabilir. Demin oraya umursamıyordu bile çünkü adam uzaktaydı. Bak son adamın da yerini eliyle koymuş gibi biliyor. E son adam jungle'da olabilir, stairs'ta, connector'da, işte ne bileyim bilmem bir, bin türlü yerde olabilir. Ama sen elinle koymuş gibi tabii ki de ticket'ın arkasına duvardan adamın üstüne koyuyorsun aim'ini. Deminki pozisyonda durdurduğum anı hatırlıyorsunuz değil mi? Adamın aim'i buradaydı. Burada şu palmiyenin yanındaydı. Rakip C T'nin burada ticket'ın üstünde durduğu round adamın aim'i palmiyenin yanındaydı. Rakip C T'nin ticket'ın arkasında durduğu round adamın aim'i burada. Şu an ticket'ın arkasına doğru tutuyor direkt aim'ini. C T'de ticket'ın tam köşesinden rampayı kesiyor. Hatta kesmiyor da, kapalı. C T kapalıymış şu an.
Attığı piki gördünüz değil mi? Attığı piki gördünüz değil mi? Adam böyle yavaş yavaş pik attı ya dışarı C T. Bu da duvardan C T'nin pikine göre koydu eğimini. Ulan bari gizlemeye çalış. Nişan desteği o, ben bu adamın o deagle shot'ları yapabileceğine zerre inanmıyorum. Nişan desteği bariz, görüş desteği bariz. Başka herhangi bir de- destek kullandığını görmedik. Yani bunny money yapmadı veya yere bakarak oynamadı. Takım arkadaşına vurmadı, round'u trollemedi. Yani o round'u trollemek sayılmaz. Kazanamadı. Vurdular. Ee, bence durum böyle. Kararı bildiriyorum. Son kez bir kez daha şeylerden bahsedeyim. Şimdi o deagle shot'lardan bir tane yaparsın. İki tane yaparsın. Çok iyi oynuyorsundur. Üç tane yaparsın. Bir roundda tak tak diye böyle iki tane flick shot atar vurursun. Hem aim'in güzeldir hem şansına denk gelir, bir şeyler yaparsın. Ama her pozisyonda yapamazsın. Her pozisyonda o vuruşlar gitmez hocam. Bir tane ıskalarsın değil mi en azından? Adamın first pick attığı her deagle mermisi headshot gitti. Her mermisi. Ve de hepsinden de yüzde yüz eminlikte. Tamam, bazılarında infosu da var. Çünkü neden? Hilesi belli olmasın diye info alana kadar bekledi. Orada birinin olduğuna dair infosu olsun diye bekledi. Sonra bu harekete girişti. Bazen takım arkadaşlarını baitledi, bazen rakibin piklemesini bekledi. Bazen takım arkadaşına info vererek bunu yaptı. O Stairs'taki pozisyon buna çok güzel örnek. Kendi zıplayarak göremiyordu Stairs'a pik atıp duran Hurricane'i. O yüzden Pelikan'a verdi Zeus'unu. Bu adam geliyor, al Zeus'unu at şuna dedi. Pelikan da aldı Hurricane'i Zeus'ladı. E, uzakta duruyor belki adam. Nereden biliyorsunuz? Ne bu rahatlık yani direktman üstüne geleceğine dair. Nasıl eminsin ki sen? İlk birkaç pozisyonda vuruşlar soru işaretiydi. Info vardı zaten her şeyin. Ama devam eden pozisyonlarda wallhack'inin olduğunu da bana bariz bir şekilde belli etti. Aim hack'inin olduğunu da bariz bir şekilde belli olduğunu düşünüyorum. Çünkü normalde aim'ini uzay boşluğunda tutan bir adam çıkıp da o one tap'leri her seferinde atamaz hocam. Her, imkansız yani. Beni buna inandıramazsınız. Neyse. Ee, merak edenler, daha detaylı böyle incelemek isteyenler videoyu tekrar geri sarıp inceleyebilirler. Adamın nasıl vuruşlar yaptığına dair. Ben kararımı bildiriyorum. Kararı bildir dedim. Ee, valla durum hoşuma da gitti. İncelenebilecek gerçek bir maç oldu. Durdurup durdurup böyle yorum yaparak yorum yaparak inceledik. Ee, onuncu video hala favorim ama bu videoda gayet güzel oldu. Ee, izleyen herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz efendim. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz. Hop, bay bay.